Şimdi sütun grafiğini göreceğiz arkadaşlar. Tabloları geçtik. Sütun grafiğini göreceğiz. Şöyle bir sütun grafiğini açtım. Sizin isimlerinizi şöyle birazcık yana alacağım. Tamam. Evet, sütun grafiğindeki olay şu. Sütunlarla göstereceğiz arkadaşlar. Bazen bu sütunlar dikey olacak, bazen yatay olacak arkadaşlar. Sütun grafiği neymiş? Verilerin sütunlarla gösterilmesidir. Veri neydi? Bilgilerdi. Sütunların dikdörtgenlerden veya prizma şeklindeki çubuklardan meydana gelir. Prizma dediğini 3 boyutlu olarak da gösterebilirim yani ben bunu diyor. Burada 2 boyutlu göstermiş. Prizma şeklinde göstermemiş arkadaşlar. Sütun grafiklerinde gösterilmek istenen değerler sütun veya çubuklarla ifade edilir. Dikey ya da yatay çizgilerle çizilir. Dediğim gibi eşit aralıklara bölünür. Yani buradaki 15, yani beşer beşer bölünmüş bakın görebiliyorsanız. Eşit aralıklarla. Şimdi burasını 5 böldüm, burasını 7 bölmüyorum. Her yeri beşerli beşerli bölüyorum arkadaşlar. Aynı genişlikteki sütunlar bu işaretlere kadar uzatılır. Yani Beşiktaş'ta öğrenci sayısı 10'muş. Eğer 10'sa 10'a kadar uzatıyorum arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Çubuğu 10'a kadar uzatıyorum gibi düşünün. Sütun grafikleri verilerin karşılaştırılmasını sağlar. Bakın burası çok önemli. Yazarken bir dakika bir daha açayım. Burası çok önemli arkadaşlar. Yazarken kesinlikle ve kesinlikle şurayı şöyle yıldızda yazıyorsunuz. Burası çok önemli. Sütun grafikleri verilerin karşılaştırılmasını sağlar. Belli bir zaman aralığındaki değişiklikleri gösterir. Okullarda, bankalarda, şirketlerde ve verilerin değerlendirilmesinin yapıldığı yerlerde kullanılır. Bakın şimdi buna göre aşağıdaki sorulara bir bakalım. Birinci sorumuz.
Hocam bir şey sorabilir miyim önce?
Tabii ki de sorabilirsin.
Gösterdiğinizi YouTube'dan izlediğimizde tekrar yaparken mi yazalım deftere?
Şimdi burada direkt mesela yazmanız için bir süre çok böyle ses Cansu'dan bir patlama geliyor. Ha. Evet arkadaş, söyle Nisanur, söyle.
Öğretmenim sorabilir miyim? Öğretmenim üç boyutlu nasıl oluyor?
Bak şunun gibi oluyor. Hemen göstereyim sana. Bak böyle tepesi falan var. Yanlara böyle yayılmış. Görüyorsun değil mi?
Evet.
Büyük bir çubuk gibi düşün. Şimdi tekrar ediyorum arkadaşlar. YouTube'da bu videoyu izlediğinizde şekilleri, yazıları teker teker güzellikle yazın. Böyle üstünü maviyle gösterdiklerimi renkli kalemle de yazabilirsiniz ya da başına yıldız koyabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bu bilgiler önemli. Gelecekte çok işinize yarayacak. Mesela istatistik okursanız grafikleri bilmeniz gerekir arkadaşlar. Günlük hayatınızda bu şekilde işinize yarayabilir.
Şimdi geçen dersteki konu ile bu konuyu birleştirmiş. Ne demiş? Yanda verilen çetele tablosu bir sınıftaki başkan seçiminin sonucunda adayların aldıkları oylara dağılımını göstermektedir. Buna göre sütun grafiğini oluşturunuz demiş. Hadi oluşturalım o zaman. Parmak kaldır. Bana Nazife'nin, Sibel'in, Onur'un ve Feyza'nın sayısını rakamsal olarak söyle. Parmak kaldır. Kim söylesin? Bir bakalım şöyle bir. Medine Neva başlasın. Söyle bakalım Nazife'nin oy sayısını.
Hocam Nazife'nin oy sayısı 6.
6 diyor. Farklı bir fikri olan var mı? Yok sanırım. Meyra. Sibel'in kaç tane sayısı? Ya, kaçtır Sibel'in sayısı? Meyra.
8 hocam. 8.
8 doğrudur. Onur'un sayısını kim söylesin? Duygu söylesin.
4 hocam.
4 dedi. Feyza'nın sayısını da kim söylesin? Emine Ezgi söylesin.
Öğretmenim Feyza'nınki de 10.
10. Süper. Şimdi bunlar hepsi ikişerli ikişerli değil mi arkadaşlar? 4, 6, 8 ve 10 diye gitmiş. O zaman böyle en alt noktayı 0 olarak belirleyelim. Şimdi ne diyor? Oy sayısını diyor. Bakın oy sayısı kısmına oy sayısını yazacağız. Şöyle diyelim ki 2 oy, 4 oy, 6 oy. İşte bakın her bir çizgiye bakın eşit aralıklarla bölüyorum. Şunu yapan kimse var ya o kadar kızıyorum ki. 0 oy, 2 oy, 4 oy, 6 oy. Bir sonraki çizgiye 8 oy, bir sonraki çizgiye de 10 oy dedim. Daha sonrasında ne yapacağız arkadaşlar? Adayların isimlerini yazacağız. Adayların isimleri olarak ben kişilerin baş harfini yazıyorum. Nazife için N, Sibel için S, Onur için O ve Feyza için de F'yi yazdım arkadaşlar. Bunları aynı şekilde siz de deftere geçireceksiniz bu arada. Daha sonrasında Nazife kaç oy almış? 6 oy almış. Hemen Nazife'yi gösterelim. 6 oya getirdim. Bakın görüyorsunuz değil mi? Ne kadar kolay. Sonrasında Sibel'i yapıyoruz arkadaşlar. Sibel için de yaptım. Hop 8'e aldım Sibel'i. Daha sonrasında Onur için gösteriyorum arkadaşlar. Onur nerede? Hop 4 için getirdim arkadaşlar. Daha sonrasında sor bakalım.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Bunu nasıl deftere geçireceğiz? Yani buradan SS alıp resme bakarak mı geçireceğiz?
Şöyle YouTube üzerinden ben videoyu koyuyorum.
YouTube'da videoları var.
YouTube'da videoda durduruyorsun. Daha sonra geçiriyorsun. Anladın?
SS almak da ben SS Hocam ben de SS alıyorum.
Hocam kanalın ismi ne?
Ya buradan şimdi telefonda SS alarak yapman uzun sürebilir. YouTube videosunu izlerken durdurup bir daha çizebilirsiniz. Bence daha kolay olur. Hem SS alırken anlamaya da bilirsiniz.
Hocam kanalın ismi ne?
Kanaldaki videoların linkini tekrardan WhatsApp grubunda paylaşacağım. En sonunda Feyza'nın sayısı nedir? 10 diye bakın teker teker gösterdim. Bakın ne kadar da düzgün oldu. Anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Herhangi bir problemimiz yok. Gayet kolay bir konu. Sadece grafik oluşturacağız arkadaşlar. Bunların sınavlarını yapmak çok eğlenceli oluyor.
Hocam.
Evet.
Hocam ben bilmeyenler için gruba atayım mı?
Ben atarım gruba, rahat ol. Hani öğrencilerim paylaşım.
Hocam direkt kanalın şey video değil.
Biliyorum biliyorum. Direkt kanalın şeyini de atacağım. Rahat ol. Hani video olarak da atmayacağım. Direkt kanal atacağım ben de.
Okey.
Şimdi aşağıda da bir tane sıklık tablosu verilmiş. Bunu direkt açıyorum arkadaşlar. Bakın bunda yatay yapmış. Bakın renkleri vermiş. Oo, birinden ses sekiyor yine. Kapattım. Birinde renkleri vermiş. Renkleri yukarıya doğru yazmışız. Teker teker öğrenci sayısını yatay olarak yazmışız. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Eğer grafiği ters yapmanız gerekiyor ise, nasıl, ne demek bu mesela? Sayıları yatay verdiyse, sayıları yataya verdiyse grafiği yatay. Ama sayıları dikeye verdiyse grafiği dikey yapacaksınız. Bakın bu iki şekilde şöyle güzelce göstereyim. Bakın sayıları dike vermiş, dikey yapıyoruz. Sayıları yataya verdiyse grafiği yatay şeklinde yapıyoruz. Hiçbir şey değişmiyor burada arkadaşlar aslında. Yeşil, bu şey olarak yapmış, aşağıdan yukarı yapmış. Yeşil, mavi, kırmızı, sarı diye yazmış. İşte sarıda işte kaç tane varmış? 10 tane, kırmızıda 2 tane, mavi de 8 tane ve yeşilde de 4 tane varmış arkadaşlar dedik. Gayet kolay. Bunun aynı şekilde defterinizi çizip öğrenebilirsiniz. Burada önemli olan şey nedir? Bu sorudur. Soruyu görebiliyor muyuz arkadaşlar? Yoksa birazcık değiştireyim mi? Büyüteyim mi?
Görüyoruz hocam. Hocam görüyoruz.
Hocam biz kendimiz büyütebiliyoruz.
Hocam. Hocam biz de büyütebiliyoruz zaten.
Tamam. Hatta şey yapayım. Bir dakika duralım. Aşağıdaki verilen sütun grafiği. Bakın bu 3 boyutlu bir sütun grafiği. Bu 3 boyutlu bir sütun grafiği. Bir okulun 5. sınıflarında bulunan kız ve erkek öğrencilerin dağılımını göstermektedir diyor. Buna göre soruları cevaplayınız diyor. Şöyle yaparsam daha güzel olur. Sadece grafiği alalım. Soruların cevaplarına bakalım. Buna göre bakıyorsunuz arkadaşlar. Erkek sayısının en fazla olduğu sınıf hangisidir diyor. İşte bir sürü soru sormuş. Teker teker bir soruların cevaplarını bir düşünün. Düşündükten sonra da bir parmak kaldırın bakalım.
Öğretmenim bir şey sorabilir miyim?
Kim dedi onu? Bir şey sorabilir miyim diye.
Ben.
Tabii ki de Nisanur. Sorabilirsin canım.
Öğretmenim ben ikinci soruyu pek anlamadım.
Anlamadıysan boş bırak cevap olarak. Belki başka bir arkadaşımız cevabı söyler. Sonra ben bir daha anlatırım, anlarsın. Tamam. Erkek sayısının kız sayısından fazla olduğu sınıf hangisidir diyor.
Öğretmenim burada
Yani bak şimdi erkekler mor olanlar ya. Erkekler mor olanlar.
öğretmenim
Evet canım. Söyle.
değil, ikinci soru normal ikinci soru. Bu soru değil öğretmenim. Renkler öğrenciler sayısı var ya o.
Aha.
O soru.
Renkler öğrenciler sayısı. Ha. Tamam, o soru kalsın aklımda senin sorun. Onu bir kere daha anlatırım. Şu soruyu bir yapalım da canım. Tamam. O soru benim aklımda. Sana soracağım nereyi anlamadın. Bekliyorum arkadaşlar. Cevap bulanlar parmak kaldırsın. Evet. Şimdi kimi kaldıralım? Bakalım bir yukarıda kaldırmadıklarımdan. Emine Ezgi. Emine söyle bakalım erkek sayısının en fazla olduğu sınıf hangisi?
Erkek sayısının en fazla olduğu öğretmenim 8, 8, 5B ile 5D.
5B ile 5D mi?
Evet. Ay hayır pardon, 5A.
5A erkek sayısı. Bak morlar erkek ha. Emin misin hangisi?
5B. Öğretmenim ben iki tane yaptım. İkinci soruyu yapıyordum.
Hocam.
Ona gitti kafam.
Anladım. 5B'de 8 tane erkek var. Hepsine baktığımıza göre en fazla 5B'de erkek sayısı 8 tane olduğunu görüyoruz. Erkek sayısının kız sayısından fazla olduğu sınıf hangisidir diyor arkadaşlar. Erkek sayısının kız sayısından fazla olduğu sınıf.
Ha.
Kaldırma. Bahar söyle. Bahar. Bahar.
5A hocam.
5A dedin, doğrudur. Bakıyorum. Pembenin yeşilden fazla olduğu 5A. Erkek sayısının kız sayısına eşit olduğu sınıf hangisidir demiş. Erkek sayısının kız sayısına eşit olduğu sınıf. Hüseyin Berk.
Hocam 5B. 5B hocam.
5B demiş. Doğrudur. Kız sayısının en az olduğu sınıf hangisidir demiş. Kız sayısının en az olduğu Beytullah.
Hocam 5A.
5A en az olduğu kız sayısının 5A dedi. Doğrudur. 5C sınıfında toplam kaç öğrenci vardır? Evet.
Tut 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 tut. Hadi bakalım, başka parmak istiyorum. Parmak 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 kaldır. Murat Yiğit Lokum cevap ver.
Hocam Murat'ın herhalde sesi gitti.
Ha, 5C'de ne kadar öğrenci var?
Hocam 8.
8 doğrudur. 5. sınıflarda, yani buradaki bütün sınıflarda toplam kaç kız öğrenci vardır? Hadi bunu da bir kız cevaplasın, bekliyorum. Bunu kim cevaplasın? Bakayım, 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 bakayım. Merve Ö. Merve Özdemir. Özdemir sanırım.
Hocam 26.
26 mıdır? 26 doğru cevabımızdır arkadaşlar dedik. Burayı anladık mı? Anlamadığımız bir yer varsa hemen sesimizi açıp soralım.
Hocam bu sütun grafik zaten çok güzel oluyor.
Bir şey diyeceğim. Sesinizi kapatıyorsunuz.
Tek tek. Bir dakika dur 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 dur.
Herkes yine açıyor.
Tek tek. Medine ilk önce sen söyle.
Hocam herkesin sesini kapatıyorsunuz. Gene herkes tek tek açıyor.
Açsın, sıkıntı yok. Ben yine kapatırım. Problem değil. Başka kim soruyordu? Cansu mu soruyordu?
Merve.
Merve sor bakalım. Ne soracaksın? Anlamadığımız bir yer var mı burada?
Hocam ben soracağım hocam.
Biri Merve dedi. Biri bir şey soruyordu.
Emine olabilir hocam.
Evet, hocam ben bir şey sormamıştım.
Ben değilim.
Hocam ben bir şey sormadım. Dedim ki zaten sütun grafikli sorular çok eğlenceli oluyor dedim.
Aynen öyle. Aynen. Çok eğlenceli. O zaman burada bir sorumuz yoksa hemen şuradaki soruyu bir kere daha anlatıyorum. Bakın bu ikisini beraber açıyorum arkadaşlar. Şimdi grafiklerde sayılara göre biz buradaki çubukları uzattığımız için eğer sayılar grafiğin tepe noktasında olursa tepelerden yukarı, yani aşağıdan yukarıya doğru. Ama eğer sayılar, bakın sayılar, şöyle bir ses kapatacağım, benim sesim duyulsun sadece. Tekrar ediyorum, sayı denilen şey grafiğimizin tepe noktalarında bulunuyorsa grafikteki çubuklarımızı, sütunlarımızı yukarıya doğru. Eğer sayılar aşağı tarafta bulunuyorsa çubuklarımızı sağa doğru yapıyorduk arkadaşlar yani. Sayı neredeyse çubukları o yöne doğru yapıyoruz. Yataysa öğrenci sayısı yataya göre, oy sayısı ya da öğrenci sayısı dikey taraftaysa dikey tarafa göre yapıyorduk. Burayı anladın mı şimdi? Kim sormuştu? Nisanur sormuştu soruyu. Çok iyi hatırlıyorum.
Evet anladım öğretmenim. Tek şey ses.
Anlamadığın neydi peki senin tam olarak bunun dışında?
Öğretmenim Niye yan yap demek istedim. Yani niye yan olduğunu anlamadım. Şimdi sesiniz gelmediği için anlamamıştım. Sesiniz gelmediği için.
Tamam Nisanur. Anlaşıldıysa devam ediyorum arkadaşlar. Yine böyle sütun grafikli sorular var. Bunu çok yapmaya gerek yok. Bir de yatay olanlardan bakalım. Heh, çok güzel. Şimdi ne demiş? Aşağıda verilen sütun grafiği Fatih'in aldığı yazılı notlarını göstermektedir diyor. Bazı derslere göre Fatih'in aldığı notlar aşağıda verilmiş arkadaşlar. Bakın çizgiler nereye denk geliyor ona göre bakın. Mesela sosyal bilimlerden bak çizgiyi indirdim. 95 almış arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bakın. Çizgiyi sosyal bilimlerden aşağıya doğru baktım. 95 almış çocuk. Burayı unutmuyoruz arkadaşlar. Buna göre o zaman soruları cevaplayınız demiş. En başarılı olduğu ders, en başarısız olduğu ders ve 80'den yukarı aldığı dersler hangileridir demiş. Başarılı ve başarısız olduğunu notlara göre değerlendirin arkadaşlar. Hani matematikten 100 almış, başarısız bence demeyin. Mantık çerçevesinde. Tamam. Bekliyorum. Biraz bekleyelim. Cevap gelir illaki.
Pat patla mı gidiyoruz?
Kim söylesin? Bir seçeyim bakalım. O kadar oynuyor ki ekran şu anda. Nerede o? Kadir Deniz Bahadır. Açıp
Hocam en başarılı olduğu ders matematik.
matematik dedin. Doğrudur. Neden matematik? Çünkü matematikten 100 almış değil mi? 100 alan birinin en başarılı dersi matematikti. Yani 100 aldıysa matematikten, diğerleri de azsa en başarılı olan ders nedir? Matematik. Sıla, sen söyle bakalım bana en başarısız olduğu ders hangisidir?
Hocam Türkçe.
Bu derslere nazaran Türkçeden 80 almış. En başarısız olduğu ders Türkçedir. Ders notları yüksek olan bir arkadaşımızmış. 80'den yukarı aldığı dersler hangisidir diyor. 80'den yukarı aldığı dersler. Bunu bana kim söylesin? 80'den yukarı. Bakın çok önemli. 80'den yukarı diyor. Burada da kimi kaldıralım? Çok oynuyor. Meyra söylesin bakalım.
Hocam sosyalle fen.
Sosyalle fen. 80'den yukarı aldı. Başka yok mu?
Bir tane daha var, matematik hocam.
Bakalım. Fen bilimleri, sosyal bilgiler, matematik. Bakın 80 ve 80'den yukarı deseydi Türkçeyi alırdınız. Ama 80'den yukarı demek 80'den büyük demek. 80 almam demek. Fen bilimleri, sosyal bilimler ve matematik olduğunu görüyoruz dedik arkadaşlar.
Hocam gerçekten doğru yapmışım.
Aferin sana o zaman. Şöyle bir Şu olmaz da. Ya da olur ya. Şunu al. Ops. Şöyle yaptım. Hemen büyüttüm. Grafiğimize bakıyorsunuz arkadaşlar. Buna göre verileri doğru yanlış olarak belirleyiniz. Ha, ne diyor burada? Bize göre bu arkadaş söylemiş, bir yorumlarda bulunmuş bir tane arkadaşımız. Biz bunlara doğru ya da yanlış diyeceğiz. Hemen parmakları kaldıralım. Çok teker teker hepsine bakmaya gerek yok. Hızlıca bakalım. En kalabalık sınıf 6A'dır diyor. Doğru mu yanlış mı? Beytullah söyle bakalım.
Yanlış hocam.
Peki hangisidir sence en kalabalık sınıf?
6B.
6B yanlış. 6A yanlış. 6B en fazladır. 40 kişiden doğru. Cansu söyle bakalım. En az öğrenci hangi sınıftadır?
Evet Cansu, sen yapabilirsin.
8A.
En az öğrenci 8A'dadır.
Doğru.
Doğru diyorsun o zaman. Bir de kaldırmayanlardan kaldıralım. Seher Masal söyle bakalım. 5A ve 7A sınıfında eşit sayıda öğrenci mi vardır? 5A ve 7A'da eşit sayıda öğrenci mi vardır?
Hayır hocam.
O zaman yanlış oluyor diyorsun. Doğrudur.
Yanlış.
Yanlış doğrudur yani. Neden? 5A'da 32, 7A'da da 28 tane öğrenci var. En fazla öğrenci 7. sınıflardadır diyor. En fazla öğrenci 7. sınıflardadır diyor. Bakıyoruz buna arkadaşlar. Kim söylesin bana bunu? Kalkmayanlardan ben teker teker kaldıracağım şimdi onları. Merve. Merve İ. Sana Merve İ diyeceğim. Soyadını hiç ezberleyemiyorum şu anda. <laughs> Söyle bakalım. En fazla öğrenci 7. sınıftadır diyor. Doğru mudur?
Yanlış.
Hangi sınıftadır peki en fazla öğrenci sence?
6B.
Hayır şimdi. En fazla öğrenci 7. sınıftadır diyor. Hani 5, 6, 7 ve 8 olarak bakacaksın buna. 6'larda mıdır en fazla öğrenci? Onu soruyorum.
Evet.
Tamam. Yanlıştır. 6'larda evet arkadaşlar fark ettiyseniz zaten en büyük iki tanesi 6'larda bulunuyor. Mantık kurun. 5. sınıflarda toplam 60 öğrenci vardır. Doğru mudur? Buna kim kalksın bakalım şöyle. Azra. Kaldırdık mı Azra'yı? Azra'ya ses verdim de konuşmadı daha hanım. Azra. Azra. Söyle bakalım. 5. sınıflarda toplam 60 öğrencim var. Azra. Azra'dan ses yine gelmiyor.
Hocam ben söyleyeyim.
Dur ben söyleyebilir miyim? Yok. Bahar söyle bakalım. 5'lerde 60 öğrencim var.
Hayır hocam 50.
50 öğrencim var.
Evet.
Emin misin?
Evet hocam. Ay hayır, 60 doğru.
<laughs> Kız 30'da 20'yi toplamıyorsun. 32 ile 28'i topluyorsun. 5A sınıfında öğrenci sayısı 8A sınıfındaki öğrenci sayısından 12 fazladır diyor. 5A'dakilerin sayısı 8A'dan 12 fazla mı? Medine Neva söyle.
Hocam doğru.
Doğru dedi, doğrudur. 6B sınıfında 36 öğrenci mi var? Artık bunu da Hüseyin Berk söyle.
Yanlış hocam.
Kaç öğrenci var 6B'de?
40.
Mükemmel. 7A ile 7B arasındaki öğrenci sayıları birbirine eşittir diyor. 7A ile 7B sınıfındaki öğrenci sayıları birbirine eşittir diyor. Bunu da Murat Yiğit söylesin bakalım. Bağla o sesini söyle hadi Murat.
Evet hocam.
Ne? Bir daha söyle, duyamadım. Murat sesin gelmedi. Hayda, çocuğun yine mikrofon bozuldu.
Hocam sağlam çekiyordu, bozuldu.
Söyle tamam hadi söyle, sesin geliyor.
Hocam bekleyin, hesap <laughs> yapıyorum. Yapamadım.
7A ile 7B sınıfındaki öğrenci sayıları birbirine eşit midir? Bak 7A ile 7B. Şunlardan bahsediyorum bak.
Evet.
Heh, evet dedin. Doğrudur. Aferin sana. Şuna bakalım hemen.
Hocam dakikaya kapat.
Hemen şuna bakıyorum. Çünkü az zamanımız kaldı. Ne diyor? Verilen sütun grafiği Denizli ilinin Ocak ayındaki ilk 5 günün sıcaklık değişimini gösteriyor. Bakın sıcaklık değişimini gösteriyor diyor. Buna göre boşlukları doldurunuz diyor. En sıcak gün hangi gündür? Duygu söyle, en sıcak gün hangisi?
Çarşamba hocam.
Çarşambadır. En soğuk gün Hüseyin Berk söyle.
Hocam ne?
Hüseyin Berk, en soğuk gün hangisidir?
Hocam salı. Ay cuma cuma.
Ops. Cuma, tamam. Cevabını iki kere verdik ama salı günü hava sıcaklığı. Emin Ezgi söyle bakalım.
4 derece öğretmenim.
4 santigrat derece. Artışın olduğu gün, hava sıcaklığında artışın olduğu gün hangi gündür? Hava sıcaklığında artışın olduğu gün. Hangi gün hava sıcaklığında bir artış olmuş? Son sorumuz bu da. Merve söylesin. Merve Özdemir.
Hocam çarşamba.
Çarşamba doğrudur. Kız senin soyadın Özdemir'di değil mi? Hep karıştırıyorum. Bir Özdemir daha var ama.
Evet hocam, Özdemir.
Bir Özdemir daha var sanki 5'lerde ama tam hatırlayamadım. Neyse. Tebrik ediyorum. Şimdi arkadaşlar ödev olarak size şu arka taraflardaki tabii eğer size uygunsa bakacağım bu testlere. Şuradaki güçlendiren zor sorulu testlerden vereceğim. Fark ettiyseniz az soru var, öz soru var. Olmadı eğer çok uygun değilse size yönelik. Şuradaki konu değerlendirme testinde vereceğim arkadaşlar ek ödev olarak. Daha sonra bütün kazanım değerlendirme testlerinden de sorumlusunuz. Yani bu hafta sonu iyi test çözeceksiniz.
Hocam her an kapanabilir.
Biliyorum 20 saniye kaldı. Onun dışında pek bir şeyimiz yok arkadaşlar. Bugüne özel bir tane de özel soru sormayacağım. Çünkü zaten özel soruların testini vereceğim size.
Hocam bir şey.
Çabuk sor Medine.
Hocam şimdi işlediklerimizi hocam YouTube'dan bakarak defterimize geçireceğiz değil mi?
Hocam.
Evet, işlediğiniz konuları YouTube'da izleyip, bugün işlediğimiz konuları YouTube'da izleyip teker teker defterimize örnekleri geçirirsek tekrar açısından daha iyi olur arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Esenlikle kalın.